Selamünaleyküm kardeşler. Bugün fıkıhta kirlilik konusunu işleyeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Kirlilik konusunu başta ikiye böleceğiz. Necasetten taharet ve hadesten taharet olmak üzere ikiye ayıracağız. İlk olarak biz inşallah necasetten taharet konusunu işleyeceğiz. Necasetten taharet ne demektir? Beden, elbise ve namaz kılınacak yerde bulunan kirliliğe denir. Neymiş? Beden, elbise veyahut da e, namaz, kılı- namaz kılınacak yerde bulunan kirlilik. Yani çevremizdeki. Yani bir Müslümanın namaz kılması için bunların hepsi temiz olması gerekiyor. Ve biz bunları ikiye ayıracağız. Necaseti hafife ve necaseti galize olaraktan. Necaseti hafife ise fıkhen kirli olduğuna dair kat'i delil içermeyen necasettir. Yani İslamiyet'e göre pis olduğuna dair hiçbir delilin bulunmadığına e, bulunmayan necasete diyoruz. Ve bunlara biz koyun, deve, geyik gibi idrar ve onun dışkısını örnek verebiliriz. Şayet üzerimize koyunun e, dışkısı bulaşırsa ve o da elbisenin dörtte birini kapsamıyorsa o vakit biz o elbiseyle namaz kılabiliriz. Mesela şu kadar bir koyunun dışkısı üzerimize bulaşmış. Mantıken elbisemizin dörtte biri yetmez ki. Şayet hafif kirlilikte e, o kirlinin, idrarın veya dışkının dörtte biri yetmiyorsa elbisenin, o vakit biz onunla ibadet edebiliriz. Tamam inşallah. Necaseti galize ise ağır pislik demektir. Ağır pislik. Bunun tanımı ise fıkhen kirli olduğuna dair kat'i delil içeren necasettir. Yani İslamiyet'te bunların pis olduğuna dair bizim e, fıkhi bir delilimiz varmış. Ve bunlar da kan, idrar, dışkı ve alkollü içecekler olarak sınıflandırabiliriz. Şimdi bu ağır necaseti ise ikiye ayıracağız. Mantıken ya katıdır ya da sıvıdır. Şayet katı olursa ve katının diğer ismi camittir. Katı olursa bunun maksimum büyüklüğü karpuz çekirdeği kadar olması lazım. Karpuz çekirdeği. Yani üç buçuk gram. Şayet o pislik sıvı olursa kan veya idrar gibi, El ayası kadar olması gerekiyor. El ayası kadar. Yani avuç içi. Şayet kan el ayası yani avuç içini geçiyorsa o vakit onunla namaz kılınmaz. Şayet avuç içine geçmiyorsa demek ki onunla ibadet edilebilir. Şimdi bu necaseti hafife ve necaseti galizanın mezhepler arasındaki farklarına bakacağız. Maliki ve Hanbeli mezhebinde eti yenen hayvanların idrar ve dışkısı necis değildir. Demek ki Maliki ve Hanbeli mezhebinde eti yenen bütün hayvanların dışkısı ve idrarı necis değilmiş. Deve olabilir, sığır olabilir, koyun olabilir, inek olabilir veya tavuk olabilir, her şey. Demek ki necis olmuyor. Ama Şafii mezhebine bakarsak eti yenen hayvanların idrar ve dışkısı necistir. Bakınız, tam tersinde bir görüş var. Bunları ezberlemek gerekiyor. Maliki ve Hanbeli'de sıkıntı yok diyor. Ama Şafii mezhebinde eti yenen hayvanların bile idrar ve dışkısı necis olarak sınıflandırmıştır. Şayet Hanefilere gelecek olursak Hanefiler bunu necisi ikiye ayırmıştır. Hanefilere göre ağır ve hafif olarak ikiye ayırır. Demiştik ya hani ağır, ağır, necasete galiza ve hafif vardı. Necasete hafife diye. Şimdi buraya geliyoruz. Şayet hafifse mantıken elbisenin dörtte biri kadar sıkıntı olmayacak. Ağır ise o vakit katıysa üç buçuk gram, sıvıysa el ayası kadar diyeceğiz. Bakıyoruz ki Hanefi mezhebinde ağır olan kısma bakıyoruz. Necaseti galiza. Tavuk, kaz gibi kümes hayvanları neymiş? Bunların idrarı ve dışkısı kesinlikle ağırmış. Tavuk, kaz gibi kümes hayvanları. Yani ne oluyor? Bir tavuğun, bir tavuğun üzerine bulaşmış diyelim, bunun dışkısı bulaşmış ve dışkısı üç buçuk gramdan fazlaysa o vakit onunla, onunla namaz kılınmaz. Ama üç buçuk gramın altındaysa onunla namaz kılınır. Veyahut da tavuğun idrarı, idrarı el ayasından fazlaysa namaz kılınmaz. Ama el ayasının, el ayasının yani avuç içinin altında ise namaz kılınır. Farkındaysanız Hanefi mezhebi kümes hayvanlarını ağır olarak vasıflandırmıştır. Şayet hafiflere bakacak olursak Sığır, koyun, geyik gibi dört ayaklı hayvanların dışkılarını hafif olarak adlandırmış. At, eşek ve e, katırın idrar ve dışkısı da aynı şekilde hafif olarak adlandırılmış. Sonra havada pisleyip kaçınılması zor olduğu için atmaca, kartal ve güvercin gibi kuşların dışkıları ise hafif pislik kabul edilir. Şimdi fark edersek e, güvercin bir kuş, kartal öyle, atmaca öyle ama tavuk ve kaz da kuş. Ama bir insan tavuğun pisliğinden kurtulabilir. Yani tavuğun e, kümesine gitmezse üzerine bulaşmaz. Velakin bir kartalın, bir güvercinin pisliğinden kaçamayabilir. Bir an havada uçarken bile üzerine pisleyebilir. Bundan dolayı biz buraya hafif almışız. Çünkü havada pisleyip kaçınılması zor olduğu için. Demek ki bunlar hafif olduğu için ne oluyor demiştik? Şayet hafif olursa elbisenin dörtte birini kadar kaplaması gerekiyor. Yani namaz kılmamak için. Herkes burayı ezberlesin inşallah. Sınavlarda muhakkak burası çok çıkar. Tamam inşallah. Hanefiler iki ayırmış. Tavuk, kaz gibi kümes hayvanları ağır demiş. Bunların hepsine ise hafif demiştir. Maliki ve Hanbeli ise eti yenen hayvanların idrar ve dışkısı necis değil demiş. Şafii ise eti yenen hayvanların idrar ve dışkısı necistir diye söylemiştir. Burada ekstradan bir notumuz var. Deri tuzlanıp tabakalanırsa necis olmaktan çıkar. Hanefi de bunu domuz hayvanını, domuz derisini istisna tutmuştur. Hanefi'ye göre domuz derisi haramdır. Tuzlanıp tabakalansa bile domuzun derisi haramdır. Şafii'de ise domuzun yanına ekstra olaraktan köpeğin derisini eklemiştir. Hanefi'de domuzun derisi haram, Şafii'de ise hem domuzun hem köpeğin derisi tuzlanıp tabakalansa bile haram kılmıştır. Hadesten taharet konusuna gelirsek eğer, küçük hades ve büyük hades olarak ikiye ayırıyoruz. Aslında bu kısmı hepimiz biliyoruzdur. Küçük hades yani taharatı suğra. Kısaca normal abdestten başlıyoruz. Abdesti bozan bir durumun meydana gelmesidir. Yani yerlenme, idrar veya dışkı yapma gibi birçok sebep vardır. Normal abdest ile o vakit küçük hades tahareti suğra giderilmiş olur. Tamam inşallah.
Ama büyük hades neydi? Büyük hades tahareti kübra. Yani bu cünüp olursan olur, hayız veyahut da nifas ile olur. Bunun giderilmesi ise gusül ile olur. Başka çaresi de yoktur. Dediğimiz gibi bu kısmı zaten hepimiz biliyoruz. Küçük hades abdest ile giderilir. Normal abdest. Büyük hades ise gusül ile giderilir. Buna da cünüp, hayız ve nifas olduğunda giderilir. Tamam mı? Bunda başka bir şey yok. Şimdi dersimizi bitirmeden önce size birkaç tane e, anahtar kelimeyi öğretmem gerekiyor. Sonra sonlandıracağız inşallah. İstinca. İstinca nedir? İstinca büyük ve küçük abdest yaptıktan sonra avret yerlerini temizlemek. Tamam inşallah. Eskiden taşlarla temizlenirmiş. Sonra bu peçete kağıdı dahi olabilir. Sıkıntı yoktur. Yani büyük ve küçük abdestten sonra e, onun dışını temizliyorsan demek ki biz buna istinca diyoruz. İstibra. İstibra neydi? İdrar yolunu idrardan temizlemek. Yani idrar yolunda kalabilecek damla ve sızıntıları e, sızıntılar için bir süre beklemek. Biz buna kırk adım veya beş dakika olarak e, söyleyebiliriz. Mesela birimiz lavaboya girdik. Ardından abdest alacağız ya. Ne yapıyoruz biz orada? Bir beş dakika bekliyoruz. Veyahut da kırk dak-, kırk adım atıyoruz ya. İşte biz buna istibra diyoruz. Çünkü lavabodan çıktıktan sonra hemen abdest alırsak sonra bir damla dahi damlasa o vakit abdest gider. Bir damla damlamasın diye biz o ara lavabodan çıktıktan sonra bir beş dakika bekleriz. Veyahut da kırk adım atarız. Demek ki biz buna istibra diyormuşuz. İstinka. İstinka idrar yolunda idrar kalmadığına, vücutta necaset kalmadığına kalbin mutmain olmasıdır. Yani sen kırk adım attın ya, e, sonra kırk beş attın böyle diyelim. Tamam artık, e, artık kalmamıştır diye kendi kendine tatmin oldun ya. İşte biz buna istinka diyoruz. Bakınız buraya bir kodlama yapmışız. İstinka kalp. Yani kalben tatmin olmaya biz istinka diyoruz. İstihale. İstihale ise necis bir maddenin yapı değişimine uğrayarak temiz hale gelmesidir. Yani şarabın bekleyip sirke olması. Çünkü şarap bir necistir ya, ama beklerse sirke olur. O vakitte e, necislikten çıkmış olur.
Veyahut da necaset bulaşan zeytinyağının bekleyip sabun olması gibidir. İşte şekil değiştirdiği için biz buna istihale diyoruz. Şimdilik dersimiz bu kadar arkadaşlar. Sonraki dersimize görüşürüz. Selamun Aleyküm.